Görerek dost cemalini Allah Allah Allahu. Görerek dost cemalini Allah Allah Allahu. Göçer illallah diyenler Allah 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 Allah. Göçer illallah diyenler Allah Allah Allahu. Kalbine tevhid nurunu Allah Allah Allahu. Kalbine tevhid nurunu Allah Allah Allahu. Saçar illallah diyenler Allah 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 Allah. Saçar illallah diyenler Allah Allah Allahu. Hak kullarının hepsin Allah Allah Allahu. Hak kullarının hepsin Allah Allah Allahu. Fazl ile yapmış yapısın Allah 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 Allah. Fazl ile yapmış yapısın Allah Allah Allahu. Sekiz cennetin kapısın Allah Allah Allahu. Sekiz cennetin kapısın Allah Allah Allahu. Açar illallah diyenler Allah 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 Allah. Açar illallah diyenler Allah Allah Allahu. Görerek dost cemalini Allah Allah Allahu.
Görerek dost cemalini Allah, Allah, Allahu. Göçer illallah diyenler Allah, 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 Allah. Göçer illallah diyenler Allah, Allah, Allahu. Batılın içinde hakkı Allah, Allah, Allahu. Batılın içinde hakkı Allah, Allah, Allahu. Seçer illallah diyenler Allah, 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 Allah. Seçer illallah diyenler Allah, Allah, Allah.